Bugün sizlerle birlikte GETTİNG OVER IT oynayacağız ama bu sefer daha farklı olacak arkadaşlar. Bu sefer onun hilelisini oynayacağız arkadaşlar. Yani istediğimiz şeyi yapabileceğiz. Şimdi şuraya menü diye bir şey gelecek. Sol üstte. Görüyoruz şimdi. Oyunu aşırı basitleştiriyor. Zaten benim için artık birazcık basitleşmişti. Bakın menü. Öyle diye bir şey geldi oraya. Şu kamerayı ben sağa çekeyim. Ben onu birazcık oynamıştım. Sıfırlayayım tekrardan. Oyunu bu hileyle 10.000 kere bitirdim. İşte hemen bir kere daha bitirelim. Şöyle durdur. Menüye gel. Yer çekimini yükseltelim arkadaşlar. Scale sizin kopyanızı oluşturuyor arkadaşlar. Hatta bu şeyin şey yapmadan önce bir dakika arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Scale şunu yapıyor. Scale sizi büyütüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sizi dev gibi yaptı. Ama ben size bu şekilde oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü böyle yani kendinizi taşımak çok zor oluyor. Neyse. Şimdi şöyle yapalım. Başta şöyle gidelim. Çek kendini. Tamam. İşte arkadaşlar sonra burada amount var. Amount sizin kopyanız. Bu da size burada da çok tavsiye etmiyorum. Çünkü böyle oyun birazcık bağlanıyor. Kasılıyor. Sizin gerçek karakterinizi bulmanız çok zor oluyor. Çekici de döndüremiyorsunuz tam böyle. O yüzden ben size bunu tavsiye etmiyorum. Neyse bunu da normal şeyini alalım. Tamam. Bu gravity arkadaşlar en önemlisi bence. Bu gravity arkadaşlar çünkü yer çekimi. Bakın. Sizi yukarıya gönderiyor.
There's no feeling more intense than starting over.
Gördüğünüz gibi hemen oyunu bitirebilirsiniz.
If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute.
Hemen yukarıya gitti.
If you won some money at the casino,
Oyunu bitiriyor bu şekilde. Sıfırlayalım tekrardan. Ben bunu arkadaşlar şu şekilde oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu gravity'yi -10'da. -10'da çünkü en iyisi bak. Yere çok hızlı bir şekilde düşmüyorsunuz. Ve daha avantajlı oluyorsunuz artık. Ben artık bu oyunu birazcık daha iyi oynadığım için eski halime göre zaten.
there's no feeling more intense than starting over.
Şöyle.
If you deleted your homework the day before it was due,
İşte böyle gravity de bu şekilde.
or if you left your wallet at home spending an hour in the If you won some money at the casino and put all your winnings on red
Time ve Scale da bu demek. Sizin zamanını hızlandırıyor.
If you got your best Shirt dry cleaned before a wedding
Böyle. Zamanı hızlandırıyor. Bunu da normal alalım.
If you want an argument with a friend and then later Return to their original
Şimdi zamanı yavaşlatacağım. Du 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 du.
Over is harder than starting up.
Normal alalım.
If you're not ready
Şimdi sizinle arkadaşlar hiç hilesiz oynayacağım.
bad day,
Bakın her şey gerçek şeydi. Bunu eksi 10 oynayın demiştim. Çünkü orada gerçek fazla diyor. Bunu da normal aldım. Eksi 30'da normal.
Thanks for coming with
Şimdi gidelim. Normal bir şekilde oynayalım bakalım.
Break at any point.
Ne kadar iyileşmişim. Arkadaşlar bugün benim Playground ve Payvacık 2, yani ben Payvacık 2'ye Ayvacık 2 diyorum arkadaşlar. O videolardan gelecek. İkinci sezonun ikinci bölümü gelecek benim Melon Playground'da. Filmimizin. Şöyle. Artık bayağı iyileştiğim için bu aralar bana basit geliyor.
There's no feeling more intense
Ya şu alttaki şeyle konuşup duruyor.
If you deleted your before as I have.
Sinirimi bozuyor. Çık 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 çık. Heh.
Or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour.
Tamam ya, anladık yani. Arkadaşlar şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim.
Just find a safe place to start.
Şöyle girelim videomuza. Evet arkadaşlar. Bunu yapmak için YouTube'a geliyoruz arkadaşlar. Buradan GETTİNG OVER IT hile mod yazıyoruz. Burada şunu tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın buna.
Linke tıklıyoruz. Herkese selamlar arkadaşlar.
Burada arkadaşlar ben tam nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bana da arkadaşım yaptı. Herhalde bu şekildedir.
Getting Over It'le mod menü ile karşınızdayım. Arkadaşlar sonra size benim kanalımı açacaktı. Buradan abone ol zilleri
Bu şeye açacaksınız arkadaşlar. Bakın bu videoya.
Geldikten sonra gördüğünüz gibi tik oldu.
Kanalın adı da Tiken Mod zaten. Ona giyeceksiniz arkadaşlar.
Sonra bizi böyle bir kanal açacak. Buradan da abone ol zilleri tüm
Arkadaşlar GETTİNG OVER It ile ilgili birazcık daha video izleyelim. Sonra başka bir şeyler yapalım. Arkadaşlar herhalde aranızda Enes Batur bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. <coughs> Onun bir tane videosu var arkadaşlar. O kadar siniri bozuluyor ki.
Dünyanın en zor oyununu oynayacağız. Gerçekten dünyanın en zor oyunu.
Ben size o yeri açayım arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, o anı buldum. Açtım şimdi. Bakın şimdi.
Aha, aha, oha, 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 efsane yerde durdum. Sağa doğru ve süper. Ve süper. Ve süper. Dur, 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 düşme, dur.
Çek. Bakın şimdi.
Düşme, dur, düşme.
Bakın. Çok sinir bozucu. O kadar uğraştığınız yerden aşağıya düşüyorsunuz.
Şimdi küfür yağdıracak.
Geldiğim yerden aşağı düştüm. Ağacın oraya düştüm. Daha ağacın oraya düştüm. Çıldıracağım şimdi. Lazım. Yapacağım. Senin ağzına sıçayım ben. Senin ağzına sıçayım ben.
Böyle arkadaşlar.
Ya sonunda düştüm.
Oyuna devam edelim.
Sonunda düştüm. Aa!
Ondan önce
Aa! Aa, ananı babanı, ananı babanı.
bazı kişiler benim kanalıma bakmak istemiş. Girelim şöyle benim kanalıma. <coughs> Benim kanalım bu arkadaşlar. Paylaştığım videolar da burada gözüküyor. Ama bunlar hem gittikçe artıyor arkadaşlar. Bunun için de size teşekkür etmek istiyorum. Ama çok fazla beğeni ve yorum alamıyorum arkadaşlar. Lütfen beğeni ve yorum atmayı da unutmayın. Benim kanalım bu şekilde arkadaşlar. Bakabilirsiniz benim kanalıma da. İsmini biliyorsunuz. O zaman devam edelim videomuza. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda hile kullanmıyorum. Hilesiz bir şekilde oynayacağım.
Alright, thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point.
Şöyle koyalım, hop.
Just find a safe place to stop and quit the game.
Hop. Hop. Eskiden burayı hiç geçemiyordum.
I'll save your progress always.
Hala birazcık zorlanıyorum ama geçiyorum artık. Hadi dur dur dur.
This game is a homage to a free game
Hadi, evet, çok güzel.
titled Sexy Hiking.
Ay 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 hadi dur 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 dur. Hadi dur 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 dur.
Designer was known at the time as the father of B games.
Dur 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 dur. Bismillah diye.
Assemblages of found objects.
Çok güzel abi, çok güzel abi.
Designers slap
Çok dur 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 dur, lanet olsun.
And they're often too rough and unfriendly to
Evet, sinir krizi geçireceğim.
They're built more for the joy than as polished products.
Enes Batur abi düşüremiyorum. Bismillah.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game.
Tut, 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 çok güzel.
It's built entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly time.
Hayır! Aa!
In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer.
Tut, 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 tut.
That act of climbing in the digital world more amplifies the certain essential properties that give the game its flavor. No amount of forward progress Some cliffs are too sheer or too and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything.
Çok güzel, çok güzel. Tut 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 şuraya lanet olsun şey. Hadi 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 hadi. Almış gibi çıkamadım, hadi.
Start Sexy Hiking, standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game.
Hadi. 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 Evet. Çok güzel.
It might take you an hour to get A lot of people never got past Prod
Burada hile kullanacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
your reach and your strength.
Hile kullanacağım bir dakika. Hayır, dur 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 dur.
And there's a sense of truth in that lack of
Hile kullanacağım şimdi. Evet arkadaşlar, hile kullandım. Şimdi aa!
I have an idea for a new obstacle.
Build it, test it. And it would usually turn out to be unreasonably hard.
Hayır.
But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past a new obstacle was my fault as a
Aa. Böyle kötü. Şimdi isteyeceğim. Heh.
player rather than as a builder.
Normal bir... Ay. Ceket sıkıştı.
Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb.
Ceket sıkıştı.
And it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real.
Küçültmem lazım insanımızı. Lan bu ne? Lan bu ne? Oyun çöktü.
You just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut.
Oyun çöktü. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben şunu dokunmuyorum bakın. Ellerim burada. Ama oyun çöktü. Bakın. Kendisi kendine hareket ediyor. Fazla küçülttüm galiba. Şunu düzeltelim. Tamam. <laughs> Ya oyun çöktü. Ben bunu düzeltiyorum arkadaşlar. Önemli olan sizin kanalıma abone olmanız, videoyu beğenmeniz, yorum bırakmanız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinize iyi günler.